Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlıktan da anlayacağınız şekilde neredeyse yüz dolarlık alışverişi Amerika'da nasıl ücretsiz yaparsınız, bununla ilgili bir video çekiyorum. Şu an yurttayım. Yurdun ortak alanındayım. Videoyu aslında dışarıda çekmeyi denedim ama güneş açısı sürekli değişiyordu. Bu yüzden istediğim gibi çekemedim. O yüzden şu an tekrar çekiyorum bu videoyu. Arkadaşlar aslında o gün video çekmiştim. Hatta o videoları da buraya koyacağım. O gün çektiğim videoların bir giriş kısmı olmadığı için şu an sizlere giriş kısmını çekiyorum. Çünkü ben de, yani daha doğrusu biz de gittiğimizde o kadar fazla şeyle karşılaşacağımızı bilmiyorduk. Bu yüzden yanıma kamera da almamıştım. Ama her ay bir kere gitme hakkımız var. Bir dahaki ay gittiğimizde mutlaka kamerayı yanıma alacağım. Tekrardan gittiğimiz zaman video çekeceğim. Şimdi arkadaşlar kısaca size bunun tam olarak ne olduğundan bahsedeyim. Çünkü biz de bilmiyorduk. Yurttaki diğer arkadaşlarımız, Dominikli arkadaşlarımız kullandığı için onlar bize söylemişti. Ve biz de o şekilde gittik. Ee, siz de bulunduğunuz kasabada, bulunduğunuz eyalette böyle bir yer var mı diye işverenize ya da orada tanıştığınız Amerikalı arkadaşlarınıza sorabilirsiniz. Belki vardır ama size kimse söylemiyordur. Çünkü bunu bize herhangi bir işveren veya buradaki herhangi bir biri söylemedi. Yurt arkadaşlarımız söyledi. Ee, bu da aslında şöyle bir şey arkadaşlar. Tamamen ihtiyaç sahiplerine yardım etmek amaçlı yapılan bir çalışma. Biz de burada maalesef ihtiyaç sahibi olduğumuz için bizim için de çok faydalı oldu. Çünkü birazdan videoyu göreceksiniz. Bir sürü şeyi, çok fazla şeyi ücretsiz aldık ve birçok şeyde işimizi gördü. Bazı ürünlerin son kullanma tarihi geçmişti ama genel anlamda bize çok yaradı. O yüzden bu videoyu çekiyorum ki siz eğer Amerika'daysanız ya da Work and Travel programındaysanız ve böyle bir ihtiyacınız varsa bu şekilde bu ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Bu gittiğimiz yerin adı Food Pantry. Tam olarak nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum ama ihtiyaç sahiplerine yönelik yapılan bir hizmet dediğim gibi. Oraya gittiğinizde şöyle uzun uzun raflar var ve her rafta ürünler var. Orada sizi bir personel karşılıyor. Bizi çok tatlı bir hanımefendi karşılamıştı. Gerçekten çok tatlıydı çünkü şunu istiyor musunuz diye soruyor. Evet diyoruz. Sonra bir tane daha verelim mi diye ekstra soruyor. Bu gerçekten çok tatlı bir düşünce. Ee, genel olarak böyle arkadaşlar. Her rafta ürünler var. Ürünler kategorize edilmiş şekilde. Raftan istediğin bir ürün var mı diye sana soruyor. Varsa uzatıyor. Sonra bir alt rafa geçiyor. Sonra raf bitince diğer tarafa geçiyor ve bu şekilde bir sürü raf var. Aynı zamanda biz domuz tüketmiyoruz ama e, tavuk ürünleri, et ürünleri birçok üründe var. Onlara da bakabilirsiniz. E, bu şekilde arkadaşlar. Bu arada sadece yemek değil, bir sürü temizlik ürünleri de var. Onlara da bakabilirsiniz. Şimdi çok uzatmadan sizleri videoya gönderiyorum. Arkadaşlar inanamayacaksınız ama bakın bu kadar şeyi, bu kadar şeyi sadece hiçbir şey ücretsiz aldık. <laughs> Oha.
Aydınlanma geldi.
Bu kadar şeyi biz ücretsiz aldık. Herkese soruyor ne istiyorsun diye ve istediğini alabiliyorsunuz. Böyle raflar var. Çekemedim sizi, oraya götüremedim. Çünkü böyle olacağını bilmiyordum.
This is for who?
<laughs>
John? No, <laughs> it's me.
Makarna, dip sos, süt, bu tarz şeyler. Yani hepsini ücretsiz aldık.
Ah,
Ayda bir kere böyle alma hakkımız var. Hepimiz böyle çok şaşkınız. Suratına bakıyoruz kadının. Ve kadın diyor ki yani daha başka bir şey istemiyor musunuz, bu kadar mı falan diyor yani.
Emareyle.
Ya pankek şurubu aldık ya. Konserve aldık bir sürü.
Uzun video çektiniz ya, bana bir tane alsana.
Amerika bizi kıskanıyor. <laughs>
Ya ben diyecektim.
Duygu bu ya.
Gerçekten utansınlar arkadaşlar. Her şeyi aldık.
Her şeyi
Ve hani
Yani biz almak istemediğimiz halde aldık.
ücretsiz.
Kadın koyuyor, bir tane yetmez. Bir tane daha.
Bir tane istiyorsun, iki tane yani.
temel ihtiyaç değil bir de hani her şeyden var.
Evet.
Yani laundry'e kadar, ufacık şeylere kadar.
Gerçekten şampuan, diş fırçası, diş macunu.
Bir tane alıyoruz. Hani bir tane daha ister misin diye soruyor.
Evet.
Ki mesela biz et yiyen insanlar değilik. Orada antrikotlar, domuzlar, bilmemler. Yani iki dolap, iki difriz, full et dolu, balık dolu ve biz yemediğimiz için sadece aldık.
Her şey. Ayda bir kere alma hakkımız var ama zaten dolu dolu yetiyor.
Gerçekten müthiş. Yeah. White fish.
Burada homeless olmak da çok şey değil, zor değil.
Çok mantıklı.
<laughs>
Abi harbiden.
Evet, para da veriyor.
Amerika. Şaka şaka şaka.
O kadar da değil de. Arkadaşlar şimdi aldıklarımı yerleştireceğim ama önce bir açıp kategorize etmek istiyorum neyi nereye koymam gerektiğini e, görmek için.
Açtığım zaman Oh.
Şöyle koyayım size.
Neden?
Şöyle iki poşet aldım. Bir de birkaç tane ürünüm diğer arkadaşlarımın poşetinde. Bazı ürünleri de toplu aldık çünkü çok fazla olduğu için paylaşarak anca bitiririz diye. Tek tek hepimiz alıp ziyan etmek istemedik. Tek tek ne aldığımı göstereceğim. Şöyle bir tortilla aldım. Sabah kahvaltı yaparken kullanmak için. Sonra böyle bir tane makarna aldım. Markette bir dolar ama yine de bedava aldık yani, sonuçta bedava. Bu arada her şeyden yani ikişer üçer tane de alabiliyoruz. Kadın hani ihtiyacınız var mı alabilirsiniz diye söylüyor. Şimdi son kullanma tarihlerine bakıyorlar da. <laughs> Şöyle bir salça aldık. Bunu makarnalarda falan çok kullanıyoruz. Hatta bundan farklı çeşit de vardı. Kadın dedi ki eğer makarna için istiyorsanız bunu alın dedi. Hepimiz değiştirip makarna için olanını aldık. Sonra ben şöyle bir şey aldım. Öğünlerde atıştırmalık yemek için. Aldım derken arkadaşlar ücretsiz yani. Para vermedim. Mantar kreması aldım. Bunu makarnada falan kullanırım diye düşündüm.
Konserveleri ben zaten bahsediyorum.
Bu arada arkadaşlar yarın işverenimiz bizi Walmart'a götürecekti. S S N çıkartmak için de gidecektik. Walmart'tan önce böyle bir alışveriş yapmamız çok güzel oldu. Çünkü şimdi Walmart'ta sadece böyle kıyafet, ayakkabı falan bakabileceğimiz bir zamanımız da olacak. Değil mi? Çok güzel oldu. Sonra şöyle bir bezelye aldım. Ee, göstereyim. Şöyle bir havuç konservesi aldım. Bunların hepsinin son kullanma tarihine bakacağım çünkü bazılarının yokmuş. Yine bundan bir tane daha almışız. Bir şey söyleyeceğim. Ben bundan iki tane mi aldım yoksa birinizin mi? Mushroom. Beraber yorumlayalım. Arkadaşlar her birimize böyle beef verdi. <laughs> Can diyor ki <laughs> hepimiz birer tane alalım.
Ben önce
Bunun son kullanma tarihi gerçi çok önemli ya. Aldık. Şundan iki tane aldım. Piri yaparız diye düşündüm. Bunlar basmati mi diye geçiyor. Long grain rice.
Önemli değil, basmati Yasmin.
<laughs> Long grain rice diye geçiyor.
Pirinç. Kesik bir şey olmaz herhalde bunu ya.
Kanka zehirleniriz. Et sonuçta. <laughs> O kadar da değil. Konserve ya biraz güven veriyor ama.
Bu sefer çok uzun süreli bu ama.
Sonuçta askerler falan konserve kullanmıyor mu yani? O mantıkla. Şöyle bir şey aldık.
Bu mesela bak bir, yıl- bir yıl daha var.
Bir tane şöyle e, tavuk aldık konserve. Beef aldık. Devam ediyorum arkadaşlar. E, bu poşet bitti. Şöyle de bir Nutella aldık. Son bir tane kalmış. Damla ilk girdiğinde almak istedi bunu. Sonra kadın bize soruyor hangisini almak istersiniz diye. Sonra bize uzatarak biz çantamıza koyuyoruz. İlk bunu bilmediğimiz için Damla direkt eline Nutella'yı aldı. Sonra bıraktı, tekrar da isteyem. Ee, en son ben çıkarken bunu da alabilir miyiz dedim. Çünkü bir tane kalmıştı. Aldık, yolda yedik bunu da. Şöyle bir poşetim daha var. Şöyle bir atıştırmalık aldık. Yine de ben bunu en başta isteyecektim. Sonra utandım. Dedim ki ayıp olur, isteyemem. Sonra çıkarken ama hala gözüm bundaydı. Herkes için aldık. Öyle güzel bir atıştırmalığa benziyor. Sonra arkadaşlar iki tane pankek için e, şey aldık. Ne denir buna ya? Pankek hamuru mu denir? Karışımı. Toplu kullanım için aldık bunu. Çünkü yani fazla gelirdi herkes bir tane alsa. O yüzden iki tane aldık. Şaka gibi hala inanamıyorum ya. Biz bunların hepsini nasıl ücretsiz alabiliyoruz? Şöyle iki tane tek kullanımlık mac and cheese, macaroni cheese'miş. Pardon, macaroni cheese aldık. Ve arkadaşlar kuru yemiş aldık ya. İnanabiliyor musunuz? Kuru yemiş aldık. Gerçekten ben buna inanamıyorum.
Ve Antep fıstığı.
Bir de
Türkiye'de kilosu dört yüz lira.
aynen öyle. Bir de Antep fıstığı da var. Ondan çok fazla almadık. İki tane aldık ki hani ayıp da olmasın. Şöyle bir fındık ve şöyle bir ceviz.
Antep
Akşamları aa, çayımız da var. Akşamları çerez çıtır bir şeyler yaparız artık. Arkadaşlar bundan aldık dip sos. Tavuk içinmiş yani daha doğrusu ama bilmiyorum yani ben bunu kullanır mıyım, nasıl kullanırız?
Çok can.
Bakacağız tadına göre. Tadı güzelse tamam. Şöyle reçel aldık arkadaşlar. Bu üzüm reçeli, bir de e, çilek reçeli. Çilek reçeliydi değil mi? Habibe de çilek reçeli aldı. Aynısından almayalım dedik. Farklı farklı yeriz diye düşündük. Yani biraz ekşidir bence bu. Arkadaşlar şöyle bir elma sosu aldık. Konserve yine.
Almamın tek sebebi
Şöyle bir süt aldık arkadaşlar. Bunların son kullanma tarihine baktım.
istemedim, biraz şey oldu.
Sütün geçmemiş. Bundan aldık ama bunun son kullanma tarihi geçmiş, o yüzden bunu atacağız. Evet, bu Mart'taymış son kullanma tarihi, bunu atacağız. Ve şöyle üç tane atıştırmalık verdi arkadaşlar. Bunları kendisi verdi yani biz istemedik ama her şeyden vermek istediği için bunu da verdi. Son olarak size şöyle bir göstereyim.
Biz de şeydeyiz, Katolik değiliz ama hiç yani bundan da aldık, bundan da aldık. İyi niyetli yaklaştılar gerçekten.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi genel olarak alışverişimiz bu şekildeydi. Alışveriş denir mi bilmiyorum çünkü alış vardı ama veriş yoktu. Tek taraflıydı. O yüzden buna ne diyeceğimi bilmiyorum. Ama umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın, Amerika'da bile video çekmeye çalışıyorum. Ve bu videoları editlemeye çalışıyorum. Aynı anda iki iş yaparken bu çok zor. Buna vakit ayırmak çok zor. Eğer istediğiniz başka videolar varsa da alta yorum olarak bırakabilirsiniz. Aa, elimi çarptım. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.